Arkadaşlar ben uzun zamandır abi çok kötü gerçekten. Her yer gitmiş ya.
Abi arka falan bak bak.
Evet.
Çok kötü.
Her yer gitmiş abi. Bunların şimdi altında insan var mı yok mu? Nasıl? Kimse yok abi başlarında.
Oha şuraya bak abi.
Abi her bina gitmiş ya. Her bina gitmiş abi. Allah'ım çok kötü ya.
Abi ne oldu?
Hii, İleriye bak abi, ileriye bak. Buralardan hızlıca geçelim. Her yer tıkalı şu an. Abi ben böyle bir şeyi beklemiyordum ya bu kadar.
Ben de beklemiyordum abi.
Şu insanlara yardım edelim ha, bak şurada insan arıyorlar.
Nasıl yardım edeceğiz?
Abi gidelim konuşalım bir şey yapalım. Allah bir şeyler düşüyor. Abi ben
Abi ters dönmüş lan.
böyle bir şey hayatımda görmedim abi. Oy.
Abi yardım
Orada bir yardım istiyor. Yardım istiyor abla. Bilmiyorum. Canlar geldi, canlar geldi. Abi burada arkadaşımız.
Ben
Samandağ'a geldik. Burada biliyorsunuz epey bir zaman geçiriyorum. Binaların çoğu yıkılmış. Arkadaşlar Samandağ merkez.
لا تخاف عمو، قول لا اله الا الله، قول لا اله الا الله، لا اله الا الله، محمد رسول الله، اشهد ان لا اله الا الله، محمد رسول الله.
Bak arkadaşlar, şu anda burası ofistir. Ay millet içindedir şimdi. Bak arkadaşlar, ofis yıkılmış ya.
Fidanlık Mahallesi'nde Binevler noktanın arkasında bir bina göçmüş. Yaklaşık 10 kişi olduğu söyleniyor göçük altında. 112 merkeze ulaşamıyoruz. Buraya itfaiye ve AFAD ekipleri istiyoruz. Lütfen destek olalım.
Avşar Otel, Malatya Park. AVM karşısına yıkıldı. Ah. Allah'ım.
Fidanlık Mahallesi'nde Binevler noktanın arkasında bir bina göçmüş. Yaklaşık 10 kişi olduğu söyleniyor göçük altında. 112 merkeze ulaşamıyoruz. Buraya itfaiye ve AFAD ekipleri istiyoruz. Lütfen destek olalım.
Avşar Otel, Malatya Park. AVM karşısına yıkıldı.
Ah. Allah'ım. Bak arkadaşlar, şu anda burası ofistir. Ay millet içindedir şimdi. Bak arkadaşlar, ofis yıkılmış ya.